D E H B, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan bir kadının bir günü şu şekilde olabilir. Sabah uyanmak. D E H B'li biri için zor olabilir. Alarm birkaç kez ertelenir çünkü sabahları odaklanmak ve yataktan kalkmak güçtür. Ancak sonunda yataktan kalkar ve gün başlamıştır. Kahvaltı yapmayı planlar ama mutfakta yemek hazırlarken birden başka bir şey dikkatini çeker. Örneğin bir kitap, telefon ya da farklı bir ev işi. Kahvaltı yarıda kalır. Giysi seçimi de bir mücadele olabilir. Ne giyeceğim düşüncesi odaklanmayı zorlaştırır ve birdenbire dolabı karıştırmaya başlar. Sonunda acil bir şekilde hazırlanır ama işe veya dışarı çıkmak için geç kalmış olabilir. İş yerinde veya okulda bir toplantıya katılır. Ancak konuşmaları takip etmekte zorlanabilir. Dikkati dağıtan küçük şeyler, örneğin birinin klavye sesi, dışarıdan gelen bir araba sesi veya yan masadaki kişinin hareketleri odaklanmayı güçleştirir. Bir şeyler yazarken veya bir proje üzerinde çalışırken sık sık konu değiştirir. Bir işi bitirmeden başka bir işe geçebilir ve sonunda yarım kalmış işler birikir. Bu durum kişinin kendini suçlu hissetmesine ve moralinin düşmesine neden olabilir. D H B'li bireylerde hiperfokus, bir konuya aşırı odaklanma aniden devreye girebilir. Bir hobisine, örneğin resim yapma, yazı yazma veya oyun oynama ya da bir projeye dalabilir ve saatlerin nasıl geçtiğini fark etmez. Ancak bu sırada bir arkadaşla buluşmayı veya önemli bir işi tamamen unutabilir. Bazen alışverişe çıktığında ihtiyacından fazlasını alır ya da asıl ihtiyaç duyduğu şeyleri almayı unutabilir. Evde aldığı ürünleri yerleştirmek yerine başka bir şeyle ilgilenmeye başlayabilir. Akşam olduğunda günün kaosu zihnini doldurur. Yemek yapmak gibi basit bir görevi bile karmaşık hissedebilir. Bu yüzden bazen dışarıdan yemek sipariş etmeyi tercih eder. Dinlenmek için televizyon izlemeyi dener ancak kanalları sürekli değiştirir ya da aynı anda telefonunda sosyal medyaya bakar. Uyku vakti geldiğinde ise uyumak zor olabilir. Çünkü zihin sürekli çalışmaya devam eder. Geçmiş olayları veya yarının planlarını düşünür.